Selamünaleyküm arkadaşlar. Maçın ortasında videoya girdim. Sebebi bilmiyorum. Maçın ortasında açtım kaydı. Şu an skor iki iki. Sarışın çocuk benim arkadaşlar. Sarışın severiz. Onun için sarışın çocuğu aldık. Haydi bakalım. Şu an üç üç arkadaşlar. Arkadaş sinirleniyor. Kimmiş? İsmini okuyamadım. Klavyeye tüm tuşları basmış. Öyle girmiş herhalde oyuna. Evet. Kardeşim senin için yedim bak. Biraz çekişmeli olsun diye bile bile yiyorum ha. Çaktırmıyorum yani. İzleyenler var. Zevk alsın diye bile bile gol yiyorum. Hala lagaluga yapıyorsun, kızıyorsun bilmem ne. Bak bu da bile bileydi. Şimdi beş dört öne geçtin ya sen. Şimdi beş beş oldu. Ha, bak oldu. Ya boyun bir altmış. Çok şanslısın diyorsun bana. Canım benim. Kafan küçücük. Kafa topu oynuyoruz burada. Senin bana direnme ihtimalin yüzde bir bile değil yani. Sen hani şu skora dua et. Et bakayım dua. Ellerini aç bakalım. Kol bozuk. Evet kanka, telefonla oynuyorsun ama kol bozuk. Bu da enteresan bir replik oldu. Bırakın, bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Ama beni sinirlendirme bak. Hala beni dövmeye çalışıyor ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi maçı kazandık. Şu reklamlar da çıkmasa mükemmel olacak ama yani kafa topunun en sinir bozucu kısmı bu yani, reklamlar. Hay sizin reklamınıza tüküreyim. Geri çık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar maçımızı çok güzel aldık. Bakın bir seri yapacağım şimdi. Yenilene kadar oynayacağım, tamam mı? Yenilene kadar. Hangi maçta yenilirsem bırakacağım. Eğer on sekiz saat boyunca yenilmezsem oynamaya devam edeceğim arkadaşlar. Niye böyle konuşuyorum biliyor musunuz? Çünkü on sekiz saat boyunca yenilmeme ihtimalim çok az. Benden çok daha iyi oyuncular var. Ama şu açıdan benden çok daha iyi oyuncular var. Ben güzel oynuyorum ama karakterim iyi değil, şu anki karakterim. Bir ara oyuna aha ters tuş yaptı şerefsiz. Ama iyi kurtardım ha. Vallahi iyi kurtardım ha. Vallahi gol bile attım ters tuşla. Yani işte bundan bahsediyorum. Büyük top niye yaptın ki şu an?
Evet, bu kardeşimizin karakteri de benden iyi ama bak mesela saçmalıyor şu an. Ama attı, güzel gol attı. Bak kardeşim şöyle bekleyeceksin. bir, iki, üç, dört. Evet, bak gol nasıl atılır? Ö- uygulamalı olarak gösterdim arkadaşlar size. Aha. O da güzel gol attı ya. Vallahi pardon. Ne oluyor ya? Oğlum internet mi gidiyor lan? Yok abi, internet gitti. Özel yetenek mi kullandı acaba? Anlamadım. Bir anda iki tane gol yedik. Ama ölmedik. üç üç yaparsam ben bu maçı çeviririm arkadaşlar. üç üç yaparsam bu maçı çeviririm. on iki saniye kalmış. Bastırmam lazımdı. Yedik herhalde. Ya internet gitti. Konsantrasyonum bozuldu. Ek süre bas abi. Hepsini bas ya. Hepsini bastık da dört saniye kaldı baba. Hadi lan. Direkten döndü. Ağzına tüküreyim. Şansına tüküreyim senin. Ya reklam. Bu oyunun dediğim gibi en sıkıcı noktası reklam. Bir git. Bir git. Kapatıyoruz reklamı. Clash'ta ne güzel reklam yok, bir şey yok arkadaş. Bu nedir ya? Yenilene kadar oynayacaktık. Yenildik. Ne oldu şimdi? Videoyu kapatmak zorunda mı kalacağım? Bir maç daha atayım ya. Bir maç daha atayım. Bu sefer bu sefer yenilene kadar demiştim. Yok ya, bu da öylesine maç olsun arkadaşlar. Video kısa sürdü. Hani ben yenilene kadar biraz üç beş beş üç beş maç öp. Ne diyorum amına koyayım, yenildim. Kafa gitti. Yani üç beş maç yeneceğimi düşünmüştüm ama öyle olmadı. Adam bizi ikinci maçta sörf tahtasına çevirdi. Kebap yaptı, ciğer yaptı. Akşama sarma niyetine yaprak sarması yaptı. Sarma niyetine yaprak sarması yaptı demek de herhalde bana özgü, kimsenin kullanmadığı bir tabir olarak literatüre geçecek arkadaşlar. Yani oğlum pardon, hemen çıkıyorum. Çıkıyorum, çok bekledim biliyorum. iki sıfır. Kankacım, Arap şeyhlerine benziyorsun, krallara benziyorsun ama bu kafa topu be. Anlatabiliyor muyum?
üç oldu arkadaşlar. Yani üç yaptım. üç sıfır. Yani korkacağı çok bariz belliydi. Niye oynuyorsun ki? Beni görünce uçman lazım zaten. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Size daha fazla reklam izletmek istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.